Bi Haber kanalından herkese merhaba. Yunanistan'da ana muhalefet partisi Radikal Sol İttifak S Y R I Z A'nın lideri Alexis Çipras, iktidarın dış politikasını eleştirerek Türkiye ile diyalog kapısının açık tutulması gerektiğini bildirdi. Ukrayna'daki son duruma ilişkin Yunanistan parlamentosunda konuşan Çipras, bizim düşüncemize göre Ukrayna krizinin getirdiği istikrarsızlık ve yeniden sınıflandırma, Ege ve Doğu Akdeniz'de tansiyonun düşürülmesi amacıyla Türkiye ile esaslı bir diyaloğu aktif olarak talep etmemiz için ek bir sebeptir, dedi. Türkiye'nin sözde izole edildiğine ilişkin anlatımda ısrarınız yanlış. Çipras, Türkiye ile diyalog kapısının açık bırakılması gerektiğini vurgulayarak şunları kaydetti. Atıl diplomasi stratejisi seçiminizi haklı çıkarmak için Türkiye'nin sözde izole edildiğine ilişkin yanılsamalı anlatımınızda ısrar etmeniz yanlıştır. Siz ve iktidar yanlısı basın organlarının, Türkiye'nin gelişmelerden faydalanarak Yunanistan ile kriz çıkaracağına ilişkin öngörülerde bulunması yanlıştır. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ise Çipras'ın eleştirilerine cevaben Türkiye ile diyalog kapısını kapatmadığını ve Ankara ile diyaloğa her zaman açık olduğunu savundu. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.